Evet, hadi bakalım. Şimdi e, dün en son iş hasılatı rakamları ile ilgili mutluluğun kaynağı vergi. Allah'ım ya, bunu bir sen söylersin, bir Yeşim söyler muhtemelen. Aranızda başka söyleyecek arkadaşım var mı böyle mutluluğun kaynağı vergi ifadesini? Faize söyleyecektir. Ee, evet, mümkün. <laughs> Ee, ben de söyleyeyim. Mutlu çalışmalar diliyorum herkese. Hadi ya. <laughs> Yok, biz öğrenme kısmındayız Faize zaten. Ödeme kısmında değiliz. Öde, çünkü öğrenince aslında insan kendini daha <laughs> kötü hissediyor. Burada aşağıda e, e, haberleri böyle şöyle bir göz gezdirdim. Gene vergilerde bir artış yapmışlar ama e, tam da izleyemedim açıkçası. iki bin on dokuz rakamlarında vergilerde, vergi cezalarında sanıyorum bir artış söz konusu olacakmış diye bir durum var. Neyse, bizi çok bağlamıyor şu anda bu işim. E, peki dün en son arkadaşlar e, kazançla ilgili olarak işte ticari kazanç, değil mi, ne kadar şaşırtıcı. Ticari kazanç ve zirai, ticari kazanç tespitinin gerçekleştirmesinde işte bilanço esasına göre tespit yapabilirsiniz. İşletme hesabı olabilir ki bu gerçek usul dediğiniz yerdir. Diğer taraftan basit usule göre bir te-, tespit ortaya koyabilirsiniz diye söyledik. Ve burada o tespiti gerçekleştirirken belirleyici kriter noktasıyla hareket edersek şayet bizim için iş hasılatı rakamlarıdır diye söyleniyor. Orada neye bakılıyor? Gayri safi iş hasılatı, diğer taraftan yıllık alım tutarı, yıllık satış tutarına bakılıyor. Sanıyorum şunu da söyledim, yanlış hatırlamıyorsam usul değişikliği şansımız vardı arkadaşlar. Gerçek usuldeyken basite, basitteyken gerçeğe geçebilirdik. Bunları konuştuk değil mi? Gerçekten basite geçerken sadece iki yıl üst üste hesap dönemi uygun olmak zorunda. Peki bilançodan işletmeye geçiş şansımız vardır ama bu işi yapabilmek için bilançodan işletmeye geçişte yüzde yirmi hasılat kaybımızın üç hesap dönemi boyunca olması gerekir. E, işletmeden bilançoya geçebilirim. Böyle bir durumda yüzde yirmi kazancım söz konusu olmalıdır. iki hesap dönemi boyunca olmalıdır şeklinde ifadeler vardı. Peki burada bazı detayları hızlı bir şekilde hatırlatmak istiyorum açıkçası. Her türlü ticari, zirai, her türlü ticari ve sınai faaliyet diye söylediğimizde ticari kazançtır. Ancak bunların dışında e, mesela özel okul, özel hastane işletmeciliği yapıyorsam, gayrimenkul gemi alım satımlarını sürekli olarak gerçekleştiriyorsam, pardon, gayrimenkul alım satım ve inşa işlerini sürekli olarak gerçekleştiriyorsam, Diğer bir noktada joberlik faaliyeti yapıyorsan, burası neydi? Borsaya kayıtlı olmak üzere kendi nam ve hesabına eğer menkul kıymet alım satımı gerçekleştiren kişilerden bahsediyorsak joberdir. Ticari kazanç kapsamında bunların söylediklerimiz değerlendirecek. Ancak iki temel noktaya dikkat. Eczacılık, diş protezciliği ticari kazanç kapsamında karşınıza çıkar. Bir de özellikle diyor ki satın alınan ya da trampa suretiyle iktisap edilen, trampa dediğiniz unsur takas suretiyle iktisap edilen yani elde edilen bir araziniz varsa, arazinin elde edildiği tarihten itibaren beş yıl içerisinde parsellenerek satışı gerçekleştiriliyorsa, o parsellenerek kelimesi çok önemli, dikkat etmenizi istiyorum. Bu durumda ticari kazanç kapsamında kabul edilecektir. Ticari kazanç nelerdir kısmı burası. Peki ekranımı değiştirerek arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bir şey daha göstermek istiyorum. Çünkü şurası basit usulle ilgili yaptığımız açıklamalar. Ee, biz ticari kazanç tespitini gerçekleştirirken bir ilk olarak şunu söyledik. Gerçek usulde ticari kazanç tespiti yapabilirsiniz ve bu gerçek usul dediğiniz unsurda öncelikli olarak bilanço esasına göre vergilendirme karşınıza çıkabilir. Peki o bilanço esası olarak söylemiş olduğunuz kısım aslında birinci sınıf tüccar olarak nitelendirdiğiniz yerdir. Birinci sınıf tüccar olarak belirleyici kritere baktığınızda tabii ki öncelikli olarak iş hasılatı rakamlarımız temel belirleyici kriterdir. Ve bu kanunda belirtilen sınırı aşanlar diye söylüyorsa şayet bu durumda bilanço esasına tabi tutulacak. Önce şunu görmenizi istiyorum. Kimler kısmını görmenizi istiyorum. Kimler kısmında söylemiş olduğumuz açıklama bir. Tuğçe'cim hoş geldin. Kanunda belirtilen sınırlarımız söz konusu. Bu sınırı aşandan bahsediyorsanız eğer bilanço esasına tabi tutulacak. Ancak bunun dışında bilanço esasında olanlar, ticari şirketler açısından her türlü ticari şirketten bahsediyoruz, bahsediyorsak bilanço esasına yer alır. Bunun dışında kurumlar vergisine tabi olan ticari işletmelerden bahsediyorsak, diğer tüzel kişilerden daha doğrusu bahsediyorsak bilanço esası karşınıza çıkacaktır. E, tabii ki şöyle bir durum da vardır. İsteğe bağlı olarak da bilanço esasına tabi tutulan mükellefler söz konusu olabilir. Fakat burada e, tutulması zorunlu defterler vardır. Her ne işle uğraşırsanız uğraşın arkadaşlar, bazı defterleri her halükarda tutmuş olmak zorundasınız. Herkesin mutlaka büyük defterinin olması lazım. Yani defteri kebirinin olması gerekiyor. Diğer taraftan gümrük defteri olarak ifade ettiğimiz yevmiye defterimizin olması gerekiyor. Bunun dışında bir diğer nokta ise envanter defterinin olması lazım. Ancak yapılan işin mahiyetine göre defter sayısı artış gösterebilir. Ambar defteri, imalat defteri, banka sigorta muamele vergisi defteri, damga vergisi defteri ya da hasılat defteri şeklinde defterler karşınıza çıkabilir. Sadece bunun üç tane noktanın özelliği şudur. İşin mahiyeti ne olursa olsun her halükarda olması gereken defterlerimizdir bunlar.
Peki buradan hareketle bize bir e, ticari kazanç tespiti gerçekleştirilecek ve bu işi gerçekleştirirken dön, önce dönem sonu öz sermaye ile dönem başı öz sermaye arasındaki farkı alacak arkadaşlar. Yani benim dönem karımı elde edecek. Sonra arkasından dönem içerisinde işletmeye eklenenler dediğimiz bir kalemimiz vardır. Ki bunlar kanunen kabul edilmeyen giderler dediğimiz yerlerdir. E, ve bu anlamda baktığınızda o eklenen dediğiniz unsuru matrahtan çıkarmam gerektiğini söylüyor. Yemedim diyor. Yani o eklenen kısmı matrahtan çıkaracaksın. Sonra devam ediyor. Dönem içerisinde işletmeden çekilenler dediğiniz unsur söz konusudur. Bu çekilenleri de matraha eklemeniz gerekiyor. Özür, biraz önce yanlış söyledim, pardon. Dönem içerisinde işletmeden çekilenler dediğiniz kanunen kabul edilmeyen giderlerdir. Bunu matraha ilave etmemiz gerektiğini söyler. Eklenenler dediğimiz unsur ise vergi indirimleridir. Bunu da matrahtan çıkarmamız gerektiğini söyler ve buradan hareketle bir matrah tespiti belirlenir. Üzerinden vergilendirme işlemi yapılır. Peki bilanço esasında arkadaşlar mükellefiyet olarak baktığınızda bazı ayrıcalıklarımız vardır. Bir kere e, sonuç olarak her işletme yapısı içerisinde basit usul hariç olmak üzere amortisman ayırabiliriz gibi bir noktamız söz konusudur. E, ancak amortisman ayırma yöntemleri karşınıza çıkar ve bilanço esasında bir hak tanınmıştır. Arzu ederse kullanır ki mantıklı bir yöntemdir. Amortisman ayırma yönteminde kullanılan yönteme baktığınızda azalan bakiyeler yöntemi dediğiniz yöntemle amortisman ayırma işlemini gerçekleştirebilir. Burada hem normal amortisman yöntemimiz var hem azalan bakiyeler yöntemimiz var. Ve dikkat, azalan bakiyeler yöntemi kime hak olarak tanınmıştır dediğinde bilanço esasına hak olarak tanınmıştır. Peki sonrasında işletme hesabı esası üzerinden eğer vergilendirme işlemi gerçekleştiriliyorsa bu durumda ikinci sınıf tüccar olarak nitelendiriliyorsunuz demektir. Biraz daha küçük bir yapınız olduğu varsayılacak. Tutmanız gereken defter daha az bir şekilde karşınıza çıkar. Bildiğiniz bakkal defteri şeklinde işletme defteri olarak söylediğimiz bir defterimiz vardır. Ve bu deftere baktığınızda buradan hareketle zaten benim hasılatlarımı elde ettiğim, elde ettiğim hasılatlarımı görürsünüz. Diğer taraftan benim giderlerimi görürsünüz ve ortaya çıkan değer matrahımı karşıma çıkaracaktır. Ancak hani bu hasılat dediğiniz kalem bu kadar da dar kapsamlı değil. İşte nedir hasılat dediğiniz unsurda? Dönem içerisinde mevcut olan, yani dönem sonu mevcut olan mal mevcudundan bahsedecek hasılat kısmında. Diğer taraftan bakarsanız dönem içi satışlarınız burada söz konusu olacak. Diğer taraftan baktığınızda da alacaklarınız vardır diye söyleriz. Gider dediğimiz unsurda ise arkadaşlar bu sefer dönem başı mal mevcudumuz vardır. Alışlarımız söz konusudur. Artı bir de borçlarımız vardır. Dolayısıyla işlemi yaparken aslında hani biraz daha muhasebe tabanıyla söyleyeceğimiz bir nokta. E, işlemi yaparken detaylarımız var. Peki işletme defterini tutan bu ticaret erbabı kimlerdir kısmında söylememiz gereken ifadeler iki tanedir. Bunlardan bir tanesinde deriz ki kanunda belirtilen sınırın altında kalanlardan bahsediyorsak eğer, burası bizim için Bu kısmın işletme hesabının temel kriteridir. Ancak burada benim asıl bilmenizi istediğim nokta şurası arkadaşlar. Ben olsam bunu sorardım açıkçası. Yeni işe başlayan mükellef burada karşımıza çıkar. Çünkü henüz iş hasılatı rakamları tespit edilmemiştir. İş hasılatı rakamları belirlenene kadar ilk başlangıç noktası işletme hesabıdır. Sonrasında yani bir sonraki dönem itibariyle baktığınızda ya bilançoda ya işletmede kalacaktır ya da basit usule geçecektir. Peki e, bu işletme hesabında yer alan mükellef için söylenen kısımlarda bu sefer azalan bakiyeler yöntemini burada kullanabileceğimizi söyleyemiyoruz maalesef ki. Burada hangi yöntem karşınıza çıkacak? Dikkat, normal amortisman yöntemi karşınıza çıkacak. Sonra şüpheli alacak dediğimiz alacaklarımız söz konusudur arkadaşlar ama maalesef işletme hesabında şüpheli alacak için karşılık ayırmamıza izin vermez. Ben hep şöyle düşünürüm, sen bu kadar büyük değilsin diyor adam bana. Karşılık ayırabilecek kadar bir büyüklüğün söz konusu değil. O yüzden ben burada karşılık ayırmana izin vermiyorum şeklinde söylüyor. Bunu bir gider kalemi olarak kabul etmiyor aslına bakarsanız. Peki bu gerçek usulde vergilendirme kısmı ama diğer taraftan karşımıza çıkan tablo basit usulde vergilendirme dediğimiz unsurdur. Ve basit usulün genel ve özel şartları vardır arkadaşlar. Bir kere özel şartlar noktasıyla hareket ettiğinizde karşımıza çıkan ifade iş hasılatı rakamlarıdır. Ve kanunda belirtilen iş hasılatı rakamlarının altında yer alanlar basit usulde vergilendirilir. Ama genel şartlar şeklinde ifade ediyorsak burada söylenen ifadeler mesela bir, hiçbir koşulda elde etmiş olduğunuz kazancın gerçek usule uygun bir koşulunun olmaması gerektiğini söyleriz. Hani bu kazancı tespit ederken gerçek usul kriterlerinin olmaması lazım. İki, fiilen işinin başında olan bir kişinin olması gerektiğini söyler. İşin başında olması gerektiğinden bahseder. Diğer taraftan arkadaşlar yıllık kira bedelleriyle ilgili söylenen bir durum söz konusudur. Kanunda belirtilen sınırın altında yer almalıdır diye söyler. Sizin bu iş yeri kiranızdır. İş yeri kiranız kanunda belirtilen sınırın altında olacak. Büyük şehirlerde yedi bin dört yüz, normal şehirlerde dört ya da diğerlerinde daha doğrusu dört bin dokuz yüz olarak yıllık belirlenen kira bedelleri var ama bu iki bin on dokuz yılında değişiklik arz edecek. Peki basit usulde olan bir mükelleften bahsettiğimizde K D V beyannamesi dediğiniz unsur ya da devam ediyorum muhtasar beyannamesi dediğiniz unsur yoktur. Hani bu beyannameleri vermezler basit usul mükellefleri. Diğer taraftan baktığınızda geçici vergi noktasıyla hareket edersek basit usul mükellefi arkadaşlar geçici vergi ödemez. Tabii ki bir beyanname durumu söz konusu olacaktır ve yıllık beyanlarla karşımıza çıkacaktır. Yani aslında vergilendirme işlemine baktığında yıl bütününde elde ettiği kazançları üzerinden vergilendirme durumu söz konusu olur. Ee, bunun dışında en temel noktalarından bir tanesi şudur: stopaj yapamazlar. Tevkifat işlemini gerçekleştiremezler. Zaten muhtasar beyanname vermemeleri buradan ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çünkü o beyannameyi verenler kimlerdir kısmına baktığınızda stopaj yapanlar tarafından muhtasar beyanname verilir şeklinde ifade ederiz.
Peki son bir nokta, son açıklama burada. Esnaf muaflığı dediğimiz bir kavramımız vardır. Ee, bazı insanlar gelir vergisi ödemesi yapmazlar ama motorsuz araç kullanmak zorundalar. İş yerinin olmaması gerekir gibi ifadeler söz konusudur. Çoğunlukla yok olmaya yüz tutmuş mesleklerimiz vardır burada arkadaşlar. İşte e, köyde zanaat işiyle uğraşanlar, el işçiliğiyle uğraşanlar, tahta kaşık yapanlar, lüle taşıyla işte yontma işlemini yapanlar, hallaç, bastoncu, semerci, nalbant şeklinde söylediğiniz e, mesleklerdir. Ama bunun dışında zirai aracılığı, aracı ile zaman zaman taşımacılık yapanlar da aynı şekilde vergilendirmeye tabi tutulmazlar. Doğrudan tüketiciye iş yapanlar da vergilendirme kapsamında karşımıza çıkmazlar. Köyde zanaatla uğraşanlarda da vergilendirme yoktur ama burada iş yeri olabilir. Hani el işçiliği yapıyordur fakat iş yeri olabilir. Çünkü bu mesleklerin devam etmesini isteriz orada. Fakat hemen şöyle bir cümle söylüyorum, dikkat etmenizi istiyorum. Hiç gelir vergisi ödemez ifadesi yanlıştır. Yani esnaf muaflığında hiç gelir vergisi ödemesi yapılmaz ifadesini kullanamayız. Bazı işler, esnaf muaflığı kapsamında olan insanlar tarafından yapılan işler çok yüksek kazanç getirebilir. Ve bu yüksek kazançla stopajla vergilendirme uygulaması karşımıza çıkabilir. Yani değişik oranlarda stopajla vergilendirme söz konusu olabilir şeklinde ifade ederiz. Peki soruya geçmek istiyorum arkadaşlar. Ekranımı değiştiriyorum. Peki soruya bakıyorsunuz. Ee, ticari kazancın basit usulde vergilendirilmesi için yukarıdaki şartlardan hangisinin bulunması gerekir şeklinde sormuş arkadaşlar. Basit usulde vergilendirme yapabilmek için. Evet, kişi işinin başında fiilen çalışmak zorundadır. E, yıllık kirası yasanın belirlediği sınırının altında yer almak zorundadır. Ve hiçbir şekilde ticari, zirai ve mesleki faaliyetle ilgili gerçek usulde gelir vergisine tabi olmamak gerekir. Bunların hepsi var. Sorunun cevabı dolayısıyla Edirne. Ama detayını hemen söylemek istiyorum. Bunlar genel şartlardır. Şu söylemiş olduğumuz açıklamalar genel şartlar. Özel şartlar şeklinde hareket edersem şayet onun açıklaması nedir? İş hasılatı rakamlarıdır. Özel şartlar dediğimizde iş hasılatı rakamları karşınıza çıkar.